Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Space Flight Simulator oynayacağız. Şimdi niye bir hafta önce ayın işi gelmedi diyorsanız, Happy Mod oynarken bir tane oyun yükledim. Daha sonra ise oyunu yükledikten sonra o uygulamanın aynaları ise birçoğu kuyruğa girmeye başladı. Ben ise sildim. Daha sonra ise böyle oldu. Neyse. İki tane Solid Boosters var. Yani iticiler. İlk aşama ise turuncudan yapılmış. İçi ise böyle. İçi ise böyle yani. Biri ise fairing'i altında ise bir tane rover var. Evet, rover. Neyse, hemen şöyle bir geçelim. 3, 2, 1. Ha? Hızlı bir şekilde yörüngeye gireceğiz. Uçuşu yeniden başlattırdım çünkü rokette bir şeyler oldu. Bak şu boosters'ları ayırtmak için şey koymuştum. Bir tane şey koymuştum. Separatörü. Onu koyduktan sonra yanlışlıkla şu varmış. O yüzden separatörü eklemeyi unutmuşum. Boosters'ı sep yap.
Yörüngeye girdik. İkinci aşamayı çıkart. Şu an Ay'a transfer yapıyoruz. Ay'a transfer etmeyi boş verdim. Yanlış demişim. İkinci aşamayı çıkarmayı boş verdim. Çünkü Ay'a gidecek yakıtımız olmuyor. Ay'a yörünge girişi. Ay'a iniş anı. Tamam. He? Whee! Bildiğin kapı.